Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben çatı üstünde yarışmayı çok istemiştim. Şimdi komşu ilçemiz Edremit sağ olsunlar bizi davet ettiler. Biz hep beraber birlikte yarışacağız. Küçük bir sistem yaptık. Şöyle göstereyim. Şöyle bir küçük ortak kümes ayarında bir kümesimiz var. Ve hep birlikte bu kümeste yarışacağız nasip olursa. Buradaki abilerim, kardeşlerim sağ olsunlar bizi davet ettiler. Birlikte dediler bu keyfi beraber yapalım dediler. Yani biz de tabii ki hayır demedik biliyorsunuz yani. Önceden de anlattığım gibi çok hevesliydim bu işe. Evet Mücahit, sendeyiz.
Merhaba, hoş geldin ilk önce. Ortak kümes çalışmamız gerektiğini düşündük. Yani çevre illerde arkadaşlar veyahut da büyük abilerimiz bir dereceler yaptığını düşündük. Yani biz de hep bir arada olmamız gerektiğini düşündük. Ayvalık'la beraber. Hep bir arada bir çalışma yaptığımızda bir dereceler yapabileceğimizi düşündük. O yüzden bir ortak karar verdik. Hakkımızda hayırlısı olsun. Herkese başarılar dilerim. Yani de diyeceğim bu abilerimize tanıtabilirsin abi.
Evet, Edremit Derneği'nden Taner çekme beni diyor. Ercan abim, Murat abim. Arkadaşlar şöyle Mücahit bana yardımcı olur musun? Bir kümesi de şöyle bir çeksek.
Kümesleri gösterelim. Abi giriş çıkışımız,
Giriş çıkışımız Mücahit'in elinin eseridir.
kümeslerimiz, kuşlarımızın kanatlarını çarpmamaları için büyük bir kapı yaptık. Yani çok kuş çıkacağı için rahat bir şekilde çıkıp direkt öne doğru çıkmalarını sağladık kuşların. Rahatlıkla rahat.
Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim. Edremit'in üst kısımlarındayız. Gördüğünüz üzere yani yüksek bir yerdeyiz. Bu bizim için de bir avantaj. Yani kuşların gelişi için de güzel bir şey. Şöyle bak etrafı da çekeyim. Şöyle kümese girelim mi Mücahit'im?
Girelim abi.
Şöyle çekelim. Şöyle kümesimiz, öncelikle onu göstereyim. Başlamadan içerini tanıtayım. Şöyle kümesimiz yerden 1 metre yüksek. Altının temizliği de kolay. Izgaralar çok güzel, sağlam.
Yerden yüksektir kümeslerimiz. Kuşlarımızın alttan hava alması dileği işi yapınca. Yani yarışma yapacağımız kümes burası. Kümeslerimizi tabii daha detaylı bir şekilde çekimlerini yaparız. Daha da tadilata girecek. Yani yapmamız gereken şeyler var bir kuşun yarışması için. Paneller çıkacak buradan. Yuvalıklarımız komple bekar tüneyle dolacak her yer. Kümesimiz koridorlu bir şekildedir.
Şöyle.
İki yerden oluşur kümesimiz. Yarışmaya başladığımızda yetişemeyen arkadaşlarımız için, yavrularını geç alan arkadaşlarımız için Buraya ayırdık. Burada da uçan kuşlarımız, yetişkin kuşlarımız, uçmaya başlamış kuşlarımızı tabii karantina gibi olacak.
Ya bir nevi bu taraf karantina gibi olacak yani.
Burada bekleme süresi olacak. Kuşların gözetimini yapacağız burada. Ufak bir yerimiz var ama yeterli kalır yani. Koridorludur. Kapılarımız sürgülüdür. Yani daha tadilata gireceği için. Giriş çıkış sistemimiz açılır kapanır giriş sistemidir. Komple. Rahatlıkla girer çıkar kuşlar. Bir problem yaşamazlar.
Vallahi arkadaşlar ben hani Murat abinin kümes sistemini zaten çok beğendim. Aşağı yukarı şöyle yani baktığınız zaman tam bir ortak kümes sistemine çok yakın bir kümes. Yani burada hep beraber de güzel şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Burası bir nevi bizim Edremit Posta'nın derneğinin ortak kümesi gibi bir şey oldu yani. Üyelere özel ortak kümesi gibi bir şey oldu. Yani bu iş kalabalık da çok güzel oluyor. Ha, aksilikler çıkmıyor mu? İlla çıkıyor. Herkesi aynı şekilde dört dörtlük bekleyemezsin. İyi, iyi insanlar da var. İçimizde kötü insanlar da var. Yani kötü dedim anlaşamadığımız insanlar da olabilir. Önemli olan herkes birbirini idare edebilmesi yani. Hayatta hiç kimse dört dörtlük değildir. Valla nasip olursa işte bu yıl böyle bir organizasyonun içindeyiz. Bunlarla ilgili videolar da daha yapacağım. İnşallah ömrüm yeterse size daha bunların hani idmanlar, ne o yarışlarda, sonra bakımlarla ilgili videolar da atacağım. Yani böyle şeyler insanı daha çok özendiriyor, heveslendiriyor. İnşallah bizim için hayırlısı olur. Gelişmelerle ilgili daha videolar gelecek. Takip etmeye devam edin. Eğlenceye devam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, Enter silindi.
Okuttur. Okuttur. Okuttur şimdi.
Şimdi okutuyoruz abi. Dur. Bir şey. Ha, Edremit Posta abi.
Yürü be, kuş geldi.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun. Cahit'in kuşu geldi Cahit'in.
Kimlerimiz okudu. Tamam.